Hepsi arkadaşlar, ben CemPasha ve bugün sizlere bir duyuru videosu yapıyorum. Bugün büyük ihtimalle bir video daha gelecek, kapanılır olacak. Onun için takipte kalın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü önemli duyurular olacak. Şimdi ilk duyurum, artık iPad'den de çekmeye başlayabilirim. Yaptım çünkü çözdüm o sorunu. Gerektiği zaman iPad'den, gerektiği zaman da telefondan çekeceğim. Videolara devam edeceğim. Hemen ikinci duyurumuza geçelim. Yeni introm de yapmıştım introyu ama koyamıyordum. Artık o sorunu da çözdüm galiba. Yani emin değilim. Sonraki videolarımda göreceğiz koyup koyamadığımı. Sonraki duyuruma geçiyorum. Aynen. 736 tane elmasım var. Neden özel çark çevirmiyorsun diyorsunuz. Bence olabilir. Kasım ayına kadar bekleteceğim ama çok büyük bir çekiliş yapacağım. Ya çekiliş diyorum. Çark çevirme videosu olacak. Yani 3000 elmas kasacağım büyük ihtimalle. Yani ona yakın bir şey olacak. 2800 falan yapabilirim diye düşünüyorum. O zaman çok büyük bir çark çevirme videosu gelecek. İnşallah iyi şeyler çıkar ve son duyurumuza da geliyorum. Sizlere dev bir çekiliş daha yapacağım. Biliyorsunuz ben sadece kendi ellerimle kasıyorum o hesapları. Hiç kimse yani veriyorsunuz. Yani bir kişi verdi şu ana kadar bir tane hesap. O da yani böyle dev çekiliş hesabı değil, normal bir kapanılır hesabı denebilir. Zaten beklemiyorum. Daha 21 aboneyiz sanırım. O yüzden beklemiyorum sizden öyle bir şey. Öyle çekiliş yani karşınızda yapmadığım için bana kızdınız biliyorum. Yani olabilir. Ben de kızardım. Bilmiyorum, kızmaya da <laughs> bilirdim. Neyse. O yüzden bu sefer karşınızda yapacağım. Nasıl bir çekiliş olacağını da büyük bir heyecanla ben de bekliyorum. Siz de bekliyorsunuzdur. Bugünlük bu kadar da hepinize bay bay.